Kardeşim BİM'den almayın, benden alın.
Abi BİM'i niye protesto ediyorsun? İsrail mallarını protesto edeceğiz biz.
Ben onu bilmem. Bu BİM de İsrail malı satıyorsa onu da protesto edeceğiz ya.
Sen kafayı yemişsin hiç ama olsun, iyi yapıyorsun bir yandan da. Devam et sen böyle. Lan BİM'in de tam önünü açmış harbiden. Ne vicdansız adam ya.
Hayır, bu saatlerde genelde buraya BİM malları gelir.
Aa bir tanesi geliyor galiba abi. Bak koca kamyonla getirdiler buraya. Herhalde indirmeyi yapacaklar şimdi. Hop beni eziyorsun usta. Baba çekileyim de şey yapıyor lan. Vuracak mısın bir de terbiyesiz.
Kardeşim çekilsene şuradan ya.
Aa İlhami abi sen de mi buradasın ya?
Ee kardeşim ben de geziyorum bu kamyonla beraber.
Abi bari bunların kamyonunda gezme ya. Bunlar var ya bebek katili bebek.
Bana gezmek olsun, ben her yerde gezerim.
Tamam abi sen arabada bekle, ben seni gezdireceğim şimdi.
Ne diyorsun lan sen zibidi köpek?
Sen git kamyondan malları boşalt. Bime Kola Turka da geliyordu bir aralar. Şimdi bu zıkkım gelmeye başladı. Kardeşim İsrail mallarını almıyoruz, aldırtmıyoruz. İşin garip kısmı biz İsrail mallarını almıyoruz. Mesela Ariel'e boykot yapıyoruz. İsrail'le gerizekalılar da Ariel Türkiye'de paketleniyor diyor, orada boykot yapıyorlar. Ulan kendi markanız lan. Neyse kardeşim, Allah İsrail'e kadar gerizekalı olmaktan korusun. Bu adam burada malları indirirken biz şöyle kamyonla geçelim de bir kaçıralım kardeşim.
Ben Kerem ne yapıyorsun gerizekalı?
Abicim sen hiç sıkıntı etme, bak bir de suları bile yabancı kardeşim, görüyor musun? Hani o kadar Türk malusu var, gitmiş Kristalina diye bir şey almış. Bunlar böyle kardeşim.
Oo, kamyonu geri getir lan.
Vallahi kamyonu mamyonu geri getiremem kardeşim, kusura bakma. Arkadaşlar almayın, aldırtmayın. Şimdi diyeceksiniz ki Filistin'de olan savaştan bize ne? Bu savaş yeni çıkmış bir savaş değil, yıllardır var olan bir savaş, fakat artık son zamanlarda Müslümanlar da sesini çıkartıp karşılık vermeye başlayınca iyice ateşlenen bir savaş oldu. Ben şöyle şuradan geçeyim kardeşim, nasıl olsa İsrail malı değil mi, vursun geçsin, millet alışkın kardeşim. Öldürmeye gelince burada da neyin trafiği var, aç.
Siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz.
Hayat durmuş arkadaşlar, bu ne ya? Yani şimdi baktığınız zaman hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmayın.
Siz ne yapıyorsunuz burada yolun ortasında, niye durup malları sayımını yapıyorsun ya? Gerizekalı ya. Sayım yapacak başka yer mi yok? Olay şu arkadaşlar, dünyada başka bir ülkenin, mesela batı tarafından birisinin tek bir kişinin bile canını haksız yere kıysalar dünya ayağa kalkar. Ama Filistin'de yıllardır İsrail zulüm yaparken, her bayramda, her kandilde oraları bombalarken kimsenin sesi çıkmıyordu.
Yazıklar olsun.
Filistin'de kendi kendine ayaklanıp sesini çıkartınca yine suçlu Filistin demeye başladılar. Ya kardeşim el insaf be.
Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok.
Benim diyeceklerim bu kadar. Şimdi ise kardeşim birazcık kamyon alıp gazlama vakti ve altımızda eski kasa Volvo F on altı var. Yapıştırdık gidiyoruz. Valla eski meski ama gazlıyor be kardeşim. Çık lan yoldan, çık. Valla tren gibi gömdük adama. Arkadaşlar bizim önümüze çıkmadan önce bir değil iki defa düşünün. Hatta mümkünse üç defa düşünün.
Onu biz dört mü yapsak ya? Şarkılarımızı da açalım kardeşim. Ya yine yakmış sigarayı şarkıları duyunca.
Ya bu efkarlandım kardeşim ya.
Ah be abim be. Şu kamyonun da bakımlarını yaptırsaydınız ne böyle duman atıyor ya.
Çevirmeye girersen ha haberin olsun.
Farkındayım abim de zaten biz de kamyonu çevirmeye girmesin diye kurtarmaya götürüyoruz. Hiç sıkıntı etme. O değil de eğer böyle devam ederse bu şarkı bizi de sigaraya başlatır. O yüzden devam edelim. Şaka bir yana arkadaşlar, içenler varsa aranızda sigarayı bırakmaya çalışın. Güzel bir şey değil. Ben tavsiye etmiyorum. Neyse dışarıda zaten ezan okunmaya başladı. Radyoyu kapatıp böyle devam edelim yolculuğumuza. Bugün kanala güzel kahvelerim yok kardeşim. Kahve saatimden erken bir saatte video çektiğim için kahve reklamı yapamayacağım size. Ama konuyu buradan açaraktan aşağıdaki linklerden gidip Gano Excel'e ücretsiz üye olup siz de kahvelerinizi tadına bakabilirsiniz. Tabi kahveler paralı kardeşim. Üye olmak ücretsiz. Üye olmak için referans kodumu yazarsınız arkadaşlar. Lan çok niye böyle şey yaptım, masaya vurdum. Masa özür dilerim. Hop Cide'ye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cide sınırları içerisindeyiz şu anda. Cide keşfedildi diyor lan. Cide'nin keşfi yıllar önce yapıldı. Bize mi kaldı Cide'yi keşfetmek kardeşim? Kaşif miyim ben? Şu Cide'nin çeşmesi şıldır şıldır akıyor diyorum. Gazlamaya devam ediyorum. Havasına, taşına, toprağına kurban olduğumun güzel ilçesi be.
Oğlum başım belaya girecek. Coca-Cola kamyonu kaçırılır mı lan?
Ya abi sen rahatta kalsana ya. Sanki bu bizim ilk kaçakçılığımız. Vallahi seni de atarım arabadan aşağı İlhami abi.
Yiyorsa yap lan köpek.
Arkadaşlar bunu İlhami abi istedi, kusura bakmayın, ben hemen geliyorum.
Ne yapıyorsun lan? Niye buralara geliyorsun?
Bekle İlhami abi, bekle, hiç kaçma bir yere, tamam mı? Oh be vallahi dır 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 çenesi çekilmiyordu arkadaşlar. Ben de ormana İlhami abi atıp onun yerine bir kedi aldım ormandan, gördüğünüz gibi ne kadar tatlı değil mi? Ama pek bizim kedilere de benzemiyor ama. Tamam kedicik, korkma korkma, ben seni gezdireceğim ya. Arkadaşlar bu kedinin cinsini bilenler varsa yorumlara yazsın. Aa, Cide'den de çıkış yaptık. Ha, bizim köylerden gene çıkıyoruz ya. Burada da bir tane D A F peluşumuz var ama yani bu D A F'ın otobüsünü mü çıkarmışlar? Nasıl bir peluştur kardeşim? Tıra benzemiyor ki bu. No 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 no. Bağırma lan sen de oradan. Peluş bile konuşuyor bizde arkadaşlar. Ya biz gerçekten kafayı yedik artık ya da gerçekten kafayı yedik. Bak şimdi seslere bak. Oh resmen rahatlatıcı ya. Terapi gibi kardeşim, o şeritlerin üzerinden geçince tır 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 tır. Kamyon böyle osuruyor kardeşim. Osura osura geçiyoruz oradan. Şöyle bir makas atalım hadi bakayım. Coca-Cola kamyonuyla osura osura makas atıyoruz be. İşte bu be. Cezayı yiyeceksin de bunlar yesin kardeşim. Bize ne, bizi bağlamaz. Osur oğlum osur. Ha maşallah vay nasıl osuruyor görüyorsunuz mu? Allah belanı, adama bir koydum takla attı lan. E kamyon işte böyle zırhlı yapmışlar. Bunlar bebek katili demiştim kardeşim. Kodum mu zıplatıyorlar adamı. Allah yolu kaçırdım yolu ka- Ya koskoca arabayı zıplatıyoruz. Dubai'ye çarpıp deviremiyoruz ya.
Yazıklar olsun.
Ya. Şu kamyonun hiç tadını almadık arkadaşlar. Biraz da ara gaz verelim.
Oh be, biraz hakkını vermek lazımdı. Her ne kadar Coca-Cola kamyonu olsa da eski bir kamyon kullanıyoruz şu anda. Bunların da zevki bir başka oluyor. O direksiyonun ağırlığını zaten hissedebiliyorum şu anda. Baba geçen yine E T S'deyiz. Bak makas atıyoruz, bak görüyor musun? Bunları gerçek hayatta yapmayın zaten arkadaşlar. Hani gireceğiniz makaslar sizi bir yere kadar eğlendirir ama yapacağınız en ufak hatada da canınıza kadar mal olabilir. Yani en iyi ihtimal malınızı alacağınız zararla kurtarmak oluyor yapacağınız hatalar. Bu hayatta çoğu insan da şeyi kafasındadır. Yani benim daha kaybedecek bir şeyim yok kardeş. Yapmayın.
Kaçırmayın o dozu.
Sizin kaybedeceğiniz bir şey olmayabilir ama başka insanların hala bu hayattan beklentileri var.
İnce yapıyorum, ince araya.
Kendinizi düşünmüyorsunuz, bari başkalarını düşünün. Sizin ulaşamadığınız hayallerin başkalarına ulaşmasına engel olmayın.
Oğlum ağlattın lan beni.
Makası atıyorsan hakkını vereceksin abi. Gidip zevkine makas atmayacaksın. Yol kapalıdır. Sen yol bulmak için makas atarsın mesela. Ben öyle yapıyorum. <laughs> Makası yasallaştırmaya çalışıyormuş gibi konuşuyorum ya burada. Bak kedi bile hak veriyor kardeşim bize, daha ne olsun. Oh be, hava açtı şöyle kardeşim, mis gibi. Bazı insanlar da güneş gibiydi kardeşim. Sırtımızı dönünce arkamızdan vurdular. Ama sıkıntı yok, ben onların attığı kazıkları saklıyorum. Geri döndüklerinde oturacak yerleri olsun. Oy! Yine sekiz kamerasına makas be. Yapın yapın atın lan bunları. sekiz kamerasına makas diye etiketleyip atın lan bunları bana. Yapanlar varsa yorumlara yazsınlar. YouTube'a yüklesinler. Ben de gideyim izleyeyim kardeşim. Eğer gerçekten fazla kişi yapabiliyorsa bunu bir content olarak saymayacağım. Ama gerçekten yapabilenlerin sayısı azsa ve zor bir şeyse, yani bir deneyimleyin siz de bir görün. Ona göre bunu bu content haline getirelim mi getirmeyelim mi yorumlara yazın arkadaşlar. Ama öyle gelip de otuz kırk kilometre hızlarda makas attım demeyin ha.
Kırarım kolunu bak.
Ben gelip burada seksen ile doksan ile yapıyorsam siz de seksen ile doksan ile daha yukarılarda yapacaksınız onu. yüzde yüz yirmi ile, anladın mı? Kolaya kaçmak yok. Fanta'ya kaçın, anladın mı? <laughs> Şaka ya. Lan güneş öyle az önce sırtımdan vuruyor deyince herhalde alındı şu an, yüzüme yüzüme vuruyor. Kardeşim ya bir kere de bir hatayı yüzümüze vurmayın be. Ya yaptık bir hata, çekil gözümü alıyorsun ya. İlla büyü mü yapayım? Okus pokus anana fokus. Hop gördün mü arkadaşlar? Bizim büyüler de böyle işe yarar ya. Herkese söylemeyin yalnız, aramızda kalsın. Bir de tehlikeli yerlerde denemeyin kardeşim. Okulda falan yaparsanız müdüre falan sevk ederler büyü yaptınız diye, aman diyeyim. Bunu böyle etrafınızda kimse yokken yapın. Ya aramızda sen ben mi var kedicik? Senle aramızda gizlimiz saklımız yok bizim canım benim. Kastamonu'da bizim köyde benim sakladığım gizli mühimmatlarım var. Evet, zamanında çok fazla C S oynadık. Oradan mühimmat toplayıp eve getiriyorduk. Kastamonu'ya gelmek üzereyiz. Cide'nin içinden geçtik ama Kastamonu'nun içine gidene kadar bayağı bir yol kat ediyoruz. Ufak bir işimiz var kardeşim orada. Hemen halledip çıkacağız.
Allah, çevirme var. Vallahi uzak geçelim de çevirmeye. Bak bu kamyoncu da kesin mal kaçırıyor. Ben size söyleyeyim. Çevirmenin olduğu yerde o da sola çıktı. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Burada tek kaçakçı biz değiliz. Polisler bir tek bizle uğraşmasın. Orada ne yazıyordu lan? Çiçeklerden bir şey yazmışlar. Hoş geldiniz yazmışlar ya. Canım Kastamonum ya. Lan bu kaçırma çevirme lan burada böyle. Allah Allah. Herhalde ihbar edildik arkadaşlar ama daha ayıkan olmadı bizi. Şöyle çaktırmadan gidelim. Şurada biraz son osurmalarımızı yapalım. Oh. Oh vallahi rahatladım kardeşim ya. Hop yavaş gel dayı. Sesim kısıldı lan bağırırken. Ayda burada bak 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 yine bir çevirme daha. Lan millet ne radara yatmış lan böyle kardeşim. Allah burada alengirli işler var benden söylemesi. Aha bir polis amca daha. Vallahi şu polis amcaya çok bakmadan gidelim. Bura zaten bizim mekan kardeşim. İşimizi şimdi burada halledeceğiz. Benim mühimmatlar burada. E yani mühimmatları götürebileceğim en mantıklı yer bir madendi arkadaşlar. Madene getirdik. Şöyle şu kamyonu şuraya bırakıyorum şimdi. Uzaklaşmamız lazım da birazcık arkadaşlar. Özür dilerim kamyoncuk. Lan kamyonun içine kediyi unuttuk. Hay anasını satayım. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Allah ses gitgide yükseliyor. Allah'ım yarabbim. Uzaklaş uzaklaş. Vallahi ardınızdan alın arkadaşlar. Saklanın benden söylemesi. Allahu Ekber.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık.